Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biz evde cezalı saklambaç oynayacağız. Cezalarımız burada.
Hadi başlıyoruz.
Hadi siz gel.
Hadi siz saklanın. Ben müziği başlatıyorum.
Hadi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağ sol saklanmayan sobe. Bakalım. Balkonda yoklar. C, seni buldum.
Of of of.
Cezayı Ece hak etti. Ediz çıkabilirsin.
Ediz'i de sizin odaya bir yere sakladım.
Aa! Hadi gel cezaya bakalım be. Cezayı Ece aldı.
Dört.
Dört numaralı.
Ben açacağım mı?
Al. Dikkat et. İçinde dökülecek şey de olabilir.
Arkadaş.
Ne çıktı Ece?
Ay.
Bakayım. Acılı şalgam. Hadi bakalım. Hepsi bitecek.
Ama aa! Ediz dur.
Ediz'e de ver, o da içsin sonra.
Pis gibi tadı.
İç.
Hemen yuttum.
İç iç. İçmeyeceksen Ece'nin cezası ver.
Hmm, hep çiş gibi.
Göreceğiz bardağın içine.
Ben öksürdüm. Ben Ben içeceğim onu. Vallahi bir daha bu yarışmaya yaparsam bana da Ece demesinler.
<laughs> Ne oldu Ediz?
<laughs> Ağzım hala yanıyor. Kusasım geliyor.
Ece ile annesi beni bir oyuna başlattılar. Şu an onlar saklanıyorlar. Onlardan birini bulursam bu kutuların içinden çıkacak olan bir tane cezayı hak edecekler. Eğer onlardan önce gelip beni sobelerlerse ben yiyeceğim cezayı. Hadi bakalım. Geliyorum. Dan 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 dan. Seymen şak tüttürüt. Evet. Bak, bakalım krokodiller nerede? Evet. Aha da bu. <laughs> Yandık.
Gördüm burada bir el. <laughs> Şahika'yı
Nereden buldun beni ya?
gördüm.
Ediz gel.
Sobe.
Gel, aferin. Ece sen de gel.
Ediz'i de gördüm de ses etmedim. Ece'yi görmedim.
Var. Beni nasıl görecekti orada?
Altı.
Altı. Ne var acaba var?
Hmm.
Hadi bakalım iş.
Umarım acı, hayır acılı şalgam bilmiyor.
Turşu. Acılı turşu.
Ha ha ha.
Ee, bu ceza değil ki.
Acı
Ödül bu.
Niye? Sen yemek istiyorsan ye. Benim için ceza. Al.
Bana da acı.
Şimdi sen bizi bulacaksın.
Hadi.
Tamam hadi devam edelim gel. Video çekiyor.
Oo. Dökersiniz dedim aşkım.
Tamam ellemeyin.
Hayır, ben şurayı kapamaya çalıştım.
Ver. Ver.
Kapıyı kapat, bizi görme ama bak bakma, ben bakmadım.
Tamam.
Hadi çocuklar gidelim.
Hadi bakalım. Hadi Ediz koş.
Koş Ediz.
Baba ilk önce elini sakla. Sonra da yanından ayrıl.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz. Geliyorum. Bakalım. Burada yoklar. Bakalım buradan birileri var mı? Ebelemek yok, ebelemek yok, ebelemek yok. <laughs> Ebelemek yok.
<laughs> Bana da yine ceza yiyeceğim.
Ebelemek yok.
Olur. Saklanacak bir yer yok abi evde. Her yeri kapat.
<laughs> Ben bulana kadar, müzik bitene kadar çıkmayacaksınız. Oyunu anlayamamışsın. Osman Çıngı çıktığın için ceza sende.
Ben bilmem abi. Biz saklambaç yere eski ben bilmem.
Ben anlattım. Çek.
Ay saçma. Bu ne?
İç de gör. Hepsini içeceksin.
Ben bunu içmem. Ece Ediz içsin.
Yok öyle bir şey yok.
O vitamin değil mi?
Olabilir.
Al Ediz vitamin. Ben vitamin.
Hayır hayır ya.
Çocuk içsin, ziyan olmasın ha.
Ya ya ama ey, iç Osman senin.
İç. Al senin şurubun bu, al. Şurubun şurup şurup.
Hayır değil, içme. E, yap. İç çabuk. Ey bok. İç iç hepsini iç.
Ben o çocuğun vitamini.
Olabilir birkaç.
O içsin al.
Ya baba ben acılı şalgam içtim.
Al vitamin ama o çocuk boşa gitmesin. O iç oğlum iç, şurup senin.
İçme annem içme, dökecek.
Baba acılı şalgam.
Neydi bu? Şurup.
Vitamin.
Hmm.
Şurup vitamini.
Hadi ben saklanıyorum, sayıyorum. Saklan.
Müzik bitene kadar hadi. Devam.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Nasıl bir oyun arkadaşlar bu ya? Çok üretmişler yani. Hatun evde iş güç yok. İşi gücü bırakmış çocukları eğlendirmek için böyle saklambaçın güncellenmiş versiyonunu bulmuş. Ulan saklambaç saklambaçtır. Bu ya anasını satayım. Biz saklambaçta buldum dayak atıyorduk. Şimdi böyle ufak tefek cezalar var. Neyse ben şunları bir bulayım. Sizi gidiler sizi. Baby baby baby. Baby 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 baby. Ece'yi buldum, Şahika'yı buldum.
Ama Ediz'i bulamadı.
Olsun, ilk seni buldum. Cezalı sensin. Ediz'i de buldum.
Ece'yi buldun ilk. Ece çekecek.
Bir şey kokuyor, onu koklamak istemiyorum. O istemiyor.
Çek bakalım.
Kaç geldi Ece'ciğim?
Beş ben sayıyorum. Babamlar da saklanıyor. Hey, saymaya başladım. Bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmaya nebe geliyorum. Hmm, bakalım neredesiniz? Biri şuraya, şuralara sığmaya çalışıyor. O da Ediz. <laughs> Ediz ama orada bir opçan var. Opçan.
Lan!
<laughs> Ama ilk Ediz'i gördüm. Annemi bulayım.
Ediz koş sobele koş, ebe yap koş.
Sobe yok ki.
Ediz koş, ebele koş koş.
Burada Şahika Hanım burada değil. Şahika Hanım. Şahika Hanım neredesin?
Cezalı Ediz. Aç Ediz.
Aç içinden ne çıktı?
Ee,
Açayım mı?
kaç?
Dur daha açamadım. Ben açayım. Dokuz numara.
Aç.
Dokuz numara.
Al.
Bakalım. Aç hadi.
Açtığını kapat.
Aa!
Erik. Bana göre o ceza Ediz'e değil ama.
Oo.
Dur çıkaralım.
Ver Ediz'e yesin. Bir tane babaya ver.
Ah. Ben, ben, ben. Şu da çöp.
Çağla'yı sana verdim.
Hadi Ediz şimdi sen bizi bulacaksın, tamam mı? Bu nasıl oyun arkadaş ya? Cezalar yemeli içmeli vallahi iyiymiş. Bizim zamanımızda dövmeliydi.
Şimdi ben bunları bir bulayım da akılları başına gelsin. Bu cezayı açmıştık. Evet. Şimdi gidiyorum. Geliyorum gündüz gece.
Hayır, zaten senin üstüne atladım. Cezayı Ediz yiyor.
Ceza yediniz mi?
He, Ediz yiyor.
Ha ha ha, bakalım ne ceza gelecek sana.
Cezayı Ediz yiyor.
Osman için bardağın içindekilerin hepsi ödül.
Ediz al.
Çok fazla koymuşsun buna.
Buradan.
E oynarız diye.
Bu mu? Açayım mı? Bir numara. Bunu açacağız. Sen onu içeceksin ya da yiyeceksin. E su bu. Az içecek.
Ne bakayım?
Ben içeceğim. Su değil mi?
Soda. Sade soda. Ediz lıkır lıkır asitli olan her şey.
Şimdi Ediz'in yerine ben sayıyorum. Hadi gidin. Son iki kaldı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Son iki ceza kaldı. Bunun birisini saklayayım. Bunun içinde ne varmış? Bunun içinde ne var? Hmm, güzel cezalar. Ben geliyorum. <laughs> Hadi bakalım Ece Hanım. Şimdi biz saklanıyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkanı dönüyorsun.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Şimdi geliyorum. Geliyorum. Daram daram daram. Daram daram. Şuradan bir ses geldi. Ha, bu sefer burada değil. Bakalım. Buraya saklanmak. Buraya mı saklandı? Ay. Aa, Ediz'i buldum.
Ediz'i buldum. Aa anne kafanı gördüm. Ama anne ilk Ediz'i buldum.
Aa, cezayı sen yedin Ediz.
İlk Ediz cezayı yiyecek. Bakalım Ediz'e ne çıkacak. Hadi Ediz ilerle.
Hadi. Baba ay.
Aa tuvalete girmek yoktu.
Tuvaletler yasak. Korktun mu?
Tuvalete girmek yoktu.
Hadi gel buradan ceza çekeceksin. Ceza.